Başarılı olmak için ne zaman motivasyonu yeniden değerlendirmek gerekir? Motivasyon, bir kişinin bir hedefe ulaşmak için gösterdiği istek ve çabayı ifade eder. Motivasyon, her zaman yüksek olmayabilir ve zaman zaman düşebilir. Başarılı olmak için, motivasyonumuzu düzenli olarak kontrol etmek ve gerektiğinde yeniden değerlendirmek önemlidir. Motivasyonu yeniden değerlendirmek gereken zamanlar. Motivasyonu yeniden değerlendirmek için aşağıdaki durumlar uygundur. Hedeflerimize ulaşmada zorluk yaşıyorsak. Hedeflerimize ulaşmada zorluk yaşıyorsak, motivasyonumuzun düşmüş olabileceğini düşünebiliriz. Bu durumda, hedeflerimizi yeniden değerlendirmek ve gerekirse hedeflerimizi güncellemek faydalı olabilir. Yolculuk boyunca ilgimizi kaybetmeye başladıysak. Başlangıçta heyecan verici olan bir hedef, zamanla ilgimizi kaybetmeye başlayabilir. Bu durumda, hedefimize olan motivasyonumuzu yeniden değerlendirmek ve gerekirse hedefimizi değiştirmek faydalı olabilir. Motivasyonumuzu düşüren bir şey yaşıyorsak. Hayatımızda stresli veya zorlayıcı bir durum yaşıyorsak, motivasyonumuzun düşmüş olabileceğini düşünebiliriz. Bu durumda, motivasyonumuzu artıracak aktiviteler yapmak ve stresi azaltmaya çalışmak faydalı olabilir. Motivasyonu yeniden değerlendirmek için yapabileceklerimiz. Motivasyonumuzu yeniden değerlendirmek için yapabileceğimiz bazı şeyler şunlardır. Hedeflerimizi yeniden gözden geçirmek. Hedeflerimiz hala bizim için önemli mi? Hedeflerimiz ulaşılabilir ve gerçekçi mi? Hedeflerimize ulaşmak için attığımız adımları gözden geçirmek. Hedeflerimize ulaşmak için doğru yolda mıyız? Motivasyonumuzu artıracak aktiviteler yapmak. Örneğin, hedefimizle ilgili bir kursa katılmak, bir mentordan destek almak veya hedefimizi bize hatırlatan bir poster veya afiş asmak motivasyonumuzu artırabilir. Stresi azaltmaya çalışmak. Stres, motivasyonumuzu düşürebilir. Yoga, meditasyon, düzenli egzersiz gibi stresi azaltmaya yardımcı olacak aktiviteler yapmak motivasyonumuzu artırabilir. Sonuç: Motivasyon, başarıya ulaşmak için önemli bir faktördür. Başarılı olmak için, motivasyonumuzu düzenli olarak kontrol etmek ve gerektiğinde yeniden değerlendirmek önemlidir.